Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Piyasalardaki son durumu değerlendireceğiz. Dolar tarafı tekrardan 12 lira seviyelerine yaklaşmaya başladı. 12 liranın üzerinde bir kalıcılık olur mu? Gram altın tarafı da 700 rakamlara yaklaşmaya başladı. Yine gram altın tarafında da bizleri neler bekliyor? Artık buradan ufak bir yükseliş trendi başlayabilecek mi? Tüm bunları tek tek konuşacağız. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Yine günlük videolardan anında haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Dostlar, dolar tarafında şu an için tekrardan yukarı yönlü ufak bir trend oluşmuş durumda. Burada 12 lira seviyesine, setine doğru yaklaşmaya başladık. Dolar tarafında muhtemelen 12'lere yaklaşmalar satıcılar ile karşılanmaya çalışılacaktır. Fakat 12 liranın üzerinde biz saatlik kapanışlar görmeye başlarsak o zaman 12,5-13 seviyelerine doğru tekrardan ufak bir atak dolar tarafında görebiliriz. Ve burada tamamen yarın Londra'da açıldığı zaman tamamen tüm global piyasalarda doların, özellikle Türk lirasının nasıl fiyatlandığını hep beraber görmüş olacağız. Şu an haftanın başından beri görmüş olduğumuz şu dolar tarafı bir şekilde hala da yukarı yönlünün seyrini devam ettirmeye çalışıyor. Bu da yine önümüzdeki süreç için dolar tarafında tekrardan 13 lira, 14 lira, 15 lira denemelerinin gelebileceği anlamını taşıyor. Bakalım bugün için 12 lira seviyesinden nasıl tepkiler gelecek? Eğer ki 12 lirada hala da sert satıcılar satış yapmaya devam ederse o zaman dolar tarafında bir şekilde 13 liranın üzerinde yeni bir volatilite başlama ihtimali var. Özellikle 15 lira kadar olan kısımda dolar tarafında tekrardan sert hareketler görme potansiyeline sahibiz. Bugün ve yarın için dolar tarafında sert satışlar geldiği takdirde takip etmemiz gereken rakamlar en yakın seviyede 11.50 desteği, onun da altında 11.20 desteği bizim için çok önemli. Eğer tekrardan dolara sert müdahaleler, sert satışlar gelirse 11.50, 11.20 altında kapatmadıkça dolar tarafında yeni bir düşüş trendi başlıyor diyemeyiz. Buradan yukarı yönlü yeni bir tepki dolar tarafında başladı. Özellikle zaten haftalık olarak dolar tarafında da yeni bir tepkinin sinyallerini aldık. Yarına dikkat ediyoruz dolar tarafında 12 liranın üzerine geçersek 13 lira kadar devam etme potansiyeline dolar tarafı sahip. Şimdi gram altın tarafına bakalım. Gram altın tarafında da yine 700 lira yaklaşma var. Özellikle ons altın tarafından tekrardan yavaş yavaş destekler gelmeye başladı. Eğer ki biz ons altın tarafında 1815 desteğinin üzerinde, direncinin üzerinde pardon, kalmaya devam ettiğimiz takdirde 1822 noktası direnç noktası, burada ara bir direnç noktası var. Bu noktanın üzerine geçtiğimiz takdirde tekrardan ufak bir yeni trend ons altın tarafında başlar. Bu da gram altın tarafının tekrardan 20-30 lira yukarı hareketler yapma potansiyelini bizlere gösterir. Gram altın tarafında özellikle zaten Dün belirttiğim rakamlarda 650, 660, 670 şu an için artık gram altın tarafında dip rakamlar diyebiliriz. 1-2 aylık bir süre içerisinde tekrardan gram altın tarafında ben 800'lerin üzerini görebileceğimizi yatırım tavsiyesi olmadan düşünüyorum ve uzun vadeli olarak gram altın tarafını değerlendirmek isteyen dostlar için bence bu seviyeler artık güzel seviyeler. Yukarı noktalardan 730, 780 bu noktalardan tekrardan satış gelme ihtimaline sahip. Fakat gram altın tarafı yukarılara gittiği zaman zaten bu düşüşün tepkisi olaraktan bir miktar yukarı yönlü yatay seyrini ben devam ettirebileceğini düşünüyorum. Gram altın tarafı burada tekrardan %10'luk, %15'lik güzel bir potansiyele sahip. Eğer ki bizim açıklanacak 3 Ocak'taki enflasyon rakamımız da yüksek oranlı bir enflasyon çıkarsa zaten o zaman gram altında ve dolarda tekrardan yukarı yönlü bir trend başlama potansiyeline sahip. Bu haftalık kapanışımız da eğer ki dolar tarafında 12'lerin üzerinde olursa, gram altın tarafında da 730'ların üstünde olursa bu da bir şekilde artık Ocak ayından itibaren gram altın tarafının bir şekilde 800'lerin üzerine geçmeye çalışabileceği anlamını bizler için taşır. Gram altın tarafında terste kalanlar uzun vade düşünsün. Ben yine uzun vadeli olarak gram altın tarafının en az enflasyon rakamı oranınca bir kazanç getirebileceğini düşünüyorum. Yine dolar tarafında da yine enflasyon oranında bir kazanç getirecektir mutlaka. Şimdi gümüş tarafına bakalım. Gümüş tarafında da dostlar 23 doların hemen üzerinde bir şekilde fiyatlanmaya çalışıyoruz. Gümüşün onsu eğer ki 23 doların üzerinde yarın Perşembe günü kalmaya devam edersek ve haftalık kapanışımız 23 doların üzerinde olmaya devam ederse gümüşün gramında tekrardan 24-25 dolarlara doğru güzel bir hareket yakalayabiliriz. Bu da gümüşün gram bazında tekrardan %10'luk bir potansiyel, yani bir şekilde 9,5'lar gümüşün gramında 10 liralara yaklaşmaları söz konusu yapacaktır. Ve dolar tarafı da eğer ki gümüşün gramına destek verirse gümüşün gramında yukarı yönlü yukarı noktalardaki dirençleri tekrardan deneme ihtimaline sahibiz. Zaten gümüşün gramı için bence uzun vadeli yatırım için çok güzel yerlerdeyiz. Gümüşün gramı, gram altın, dolar tarafı şu an için uzun vadeli yatırımcılar için çok güzel fırsatlar veriyor. Buradan değerlendiren dostlar uzun vadeli olarak bence kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadan pişman olmayacaktır diyorum. Şimdi Bitcoin tarafında dün yukarı yönlü bir seyir görmüştük fakat tekrardan yukarı noktaların üzerinde bir kapanış yapamadık. 53.000 direncinin üzerine geçemedik ve burada tekrardan sert bir satış Bitcoin ve kripto paralar tarafına geldi. Özellikle zaten günlük işlem tutmamız için 53.000'in Hatta 58 bin doların üzerinde net bir kapanış gerekiyordu. Bu kapanışlar alamadığımız için hala da kripto paralar tarafında 4 saatlik ve saatlik dipler geldiği zaman %5'lik %10'luk gün içi al sat taktiklerine oynayabilirsiniz. Onun da haricinde ucuzdan alalım, 1-2 gün tutalım. Şu an için kripto paralar tarafında riskli. Ne zaman ki Bitcoin 53 bin üzerinde net şekilde kapatır, 58 binlere doğru gitme isteğinde bulunur. Ancak o zaman günlük bir şekilde al tutlar kripto paralar tarafında yapılabilir. Onun haricinde hala da kripto paralar tarafında aşağı yönlü risk bir şekilde devam ediyor dostlar. Tüm piyasaları kısaca özetleyelim. Kripto paralar tarafında tekrardan yeni bir düşüş trendi başlama ihtimali var. Buradan toparlanmamız gerekiyor. Günlük alsatlara bir şekilde devam ediyoruz. Fakat bir günü aşan altutlar için hala da 53.000 noktası bizim için önemli nokta. Gümüşün gramı uzun vade için hala daha çok güzel fırsatlar sunuyor. Kısa vade için 9.40-9.5 denemesi özellikle önümüzdeki hafta gelme potansiyeline sahip. Ons altın tarafında 1822 noktası yarın için çok önemli. Bir şekilde Londra'da açıldığı zaman ons altın tarafı burada tekrardan 1845'lere doğru bir hareket yaparsa bu bizim için çok olumlu olur. Fakat 1822 noktasında ufak bir düzeltme ihtimali ons altın tarafında devam ediyor. Gram altın tarafında da artık 700'lere yaklaşmalar söz konusu. Haftalık kapanış 700 üzerinde olursa gram altın tarafında çok olumlu olur. Yarın içinde fiyatlamalar 700'lerin üstünde kalırsak gram altın tarafı tekrardan orta vade için güzel sinyaller vermeye devam eder. Dolar tarafında da eğer ki bugün 12'lerin üzerine geçersek yarın için önemli sinyalleri almış olacağız. Ve 12 üzerinde dolar kapanışları tekrardan 13'lere doğru iğnelemeleri maalesef ki gündeme getirecektir. Burada tamamen sert satıcıların nerede gelip gittiğine dolar tarafında dikkat edeceğiz. Eğer ki 12 üzerine geçemezsek ve burada yatay olursak dolar tarafında enflasyon rakamına kadar bir müddet daha baskılama söz konusu olabileceği anlamını taşır. Piyasalardaki son durum bu şekildeydi dostlar. Abone olup bildirim zilini açıp Twitter'dan takip ederseniz anında haberdar olursunuz. Görüşürüz. Herkese bol kazançlar olsun.